Yüzümü görmek istersen bir bak o zaman.
Bakıyorum zaten. Hep resimlerine bakıyorum. Hem Melike senin resmini koydu telefonun yüzüne, ekranına. Hem ikide bir açıp bakıyorum. Kuzum.
Sen bir de yakından bak. Bir sarılsam da şu mis kokunu duysam anacığım.
Kader yazıldı.
Aşk acısı çekmeyen yürek ya deliye aittir ya ölüye demiş Mevlana. Elbet bu günler geçecek evlat. Sana unutursun demiyorum. Unutmak zor. Ama alışırsın. Elbet alışırsın. Zaman insana alışmayı öğretir de unutmayı asla.
Yenə dönmüş hislerim baxıb uza, sağlığına qaldırıram badə. Unutmağım mümkün değil ki, her ne olsa salırım yâde. Suretin ağlıma kazınıp sanki, elleri kövrək, gözleri badem. Mən sənə nifrət eləmərəm ki, sən də mənə etmə nə badem.
Bak İlyas. Paranı kaybedersen yine kazanırsın. Gücünü kaybedersen geri alırsın. Ama namını kaybedersen her şeyini kaybedersin.
Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar. Aptal oldukları için değil.
Sen aşık mısın?
Yani öyle der herkes genelde.
<laughs> Ya hayır, öyle demiyorum. Ya gerçekten birine aşık mısın?
Ya <laughs> nereden çıkıyor böyle şeyler Gülüm işte ya.
Aşıksın.
Bak ya.